Merhabalar arkadaşlar, ben Şule, İngilizce öğretmeniyim. Bugün sizlerle speaking becerisi üzerine bir video çekeceğiz. Hani böyle duyuyoruz ya, anlıyorum, e, okuyorum, işte kelimeleri biliyorum ya da yeteri kadar bilgim var, işte seviyem B bir, B iki ama ben hala konuşamıyorum. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi arkadaşlar İngilizce düşünememektir. Çünkü biz Türkçe düşünüyoruz, beynimizde çeviri yapıyoruz ve e, bundan kurtulamadığımız için de artık İngilizce konuşamıyoruz. Öncelikle bir e, Türkçe düşünmeyi bırakmak için ve çeviri yapmayı bırakmak için, yani İngilizce düşünmeyi öğrenmek için birkaç teknik sunacağım size bu videoda. Gerçekten çok işe yarayan teknikler. Ben de kendimde ve öğrencilerimde kullandığım birkaç metodla başlayacağız. Bunlardan birincisi maruz kalmak. Ee, biz buna exposure diyoruz. Yani İngilizce'de e, maruz kalma anlamına gelen bir kelime. Ee, biz bol bol dinlememiz gerekiyor, okumamız gerekiyor. Etrafımızdaki şeylerin, hatta telefonumuzu İngilizce kullanmamız gerekiyor. Birçok şey. Artık e, YouTube'da mesela çok güzel İngilizce kanallar var. İngilizce İngilizce içerikte olan ya da dinlediğimiz podcastler İngilizce olması gerekiyor. Yani biz bol bol İngilizce içeriğe maruz kalmamız gerekiyor ve beynimizi buna alıştırmamız gerekiyor. Yani anlamanıza da gerek yok. Ya da mesela her okuduğunuzda e, bütün kelimeleri bilmenize de gerek yok. E, ya da İngilizce düşünmek için B bir, B iki seviyelerinde, A iki seviyelerinde olmanıza gerek yok. A bir seviyesindeki bir kişi de, bir öğrenci de ilk İngilizceye başladığında İngilizce düşünmeyle yola girerse, yani e, bu serüvene başlarsa İngilizce e, konuşmaya başlamış olacak aslında. Şimdi bu maruz kalmada e, ne yapıyoruz? Mesela okuduğumuz e, reading'den varsayalım. E, şimdi mesela bir şey okuyoruz, bir parça okuyoruz, bir paragraf okuyoruz. E, burada hadi yeni başlamış olalım. Basic, işte daily routine, e, günlük rutinlerimizin olduğu bir parça okuyoruz. İşte sabah uyanıyorum, işte öğlen şunu yapıyorum, akşam bunu yapıyorum gibi içeriklerde bir şeyler okuyoruz. Çok basit günlük aktivitelerimizin anlatıldığı bir reading metni okuyoruz. Burada cümleleri sentezleyerek okumamız gerekiyor. Cümleleri analiz ediyoruz, kelimeleri analiz ediyoruz. Mesela Türkçe düşündüğümüzde, mesela bunun e, İngilizcesi, e, yani Türkçe'de bu böyle değil diyoruz. Ya da e, ne alaka ya, çok saçma diyoruz. Bir kere bu algıdan çıkmamız gerekiyor. Türkçe düşündüğümüz için bize saçma geliyor. Mantık aramıyoruz arkadaşlar. Mantık aradığımız için de e, biz Türkçe düşünüp sonra bunu İngilizceye çeviriyoruz. Bu defa da yanlış konuşmuş, yanlış öğrenmiş, yanlış çeviriler yapmış oluyoruz. Mesela size bir örnek vereceğim. Ben şu anda ne yapıyorum? Kameraya bakıyorum. Bunu önce Türkçe düşündüğümde şöyle bir cümle çıkacak ortaya. I am looking at Looking to the camera. Bakın ben ilk başta at dedim çünkü ben onu İngilizcesini bildiğim için beynim bir karıştı orada. Ama İngilizcesini İngilizce düşündüğümde bu aslında looking to değil de I'm looking at the camera. Çünkü orada look at yapısı bir yere birine bakmak. Ee, ama Türkçe düşündüğümde kameraya E A ekini ekliyorum orada. Looking to the camera diyorum. Dolayısıyla ben Türkçe düşündüğüm için yanlış e, konuşmuş oluyorum. Bu da beni zorlar zaten. E, bunun kaynağı neydi? Biz okumadık, yeteri kadar maruz kalmadık, dinlemedik, e, Türkçe düşündük ve direkt çevirmeye çalıştık. İşte kafada bu çeviri yapmaktan artık bir an önce kurtulmamız gerekiyor. Beyni buna zorlamamız ve beynimizi bu konuda eğitmemiz gerekiyor. İkinci bir tekniğimiz de e, association tekniği arkadaşlar. Nedir bu? E, yavaş yavaş tek tek kelimelerle başlıyoruz. Yani kelimeler nasıl? Etrafımızdaki objelerin İngilizcelerini düşünerek başlıyoruz. E, burada bir objeyi gördüğümüzde e, Türkçesini düşünmeyeceğiz. Öncelikle İngilizcesini düşüneceğiz. Aklımıza İngilizcesini getireceğiz. Ya da bu aklımıza gelmiyorsa da biz ne yapıyoruz? Bunu İngilizce olarak ifade etmeye çalışıyoruz. Yani beynimizi biraz zorlamamız gerekiyor. Evet, bu ilk başta, ilk aşamada kolay değil ama e, yavaş yavaş zorlandıkça beyin daha da çok açılıyor ve artık e, kabulleniyor da İngilizce öğrendiğini, maruz da kalmış oluyor zaten. Biz bu şekilde yaptığımızda öğrenmeyi gerçekleştirmiş oluyoruz. Small start dediğimiz e, bir aktiviteye başlamış oluyoruz. Mesela yani küçük başlangıçlar yapacağız. Objelerle kelime kelime öğreneceğiz. Mesela e, şuradan bir örnek vereyim size. Bu buradan bir tane alıyorum. Bunu gördüğünüzde ne geliyor aklınıza? Water değil mi? O bir su. Şimdi ben bunu çağrıştıracağım ve ne yapacağım? Ne diyebilirim? İngilizce düşüneceğim. This is a water. Bu bir sudur. I like drinking water. Su içmeyi severim. Ya da I am drinking water. Şu anda su içiyorum. Ya da I need water diyebilirsiniz. Bakın bu obje bir water'dan ben ne yapıyorum? Artık yavaş yavaş basic bir şekilde cümleler kuruyorum. kuruyorum. Basit cümleler kuruyorum. Burada da hani A iki, B bir, B iki ya da herhangi bir seviyede olmanıza gerek yok. Bunlar çok basit şeyler ve ben bunları kullanmaya başladıkça artık konuşma eylemini gerçekleştirmiş oluyorum aynı zamanda. Ama ilk aşamada bunu gördüğümde su gelmeyecek aklıma. Ben zamanla zamanla water diye artık bunu, bu objeyi görmem lazım. Bir ikinci olarak da size, evet, bunu gördüğünüzde aklınızda İngilizce düşündüğünüzde ne geliyor?
Book. Evet. Şimdi book olarak bunu önce aklıma kitap getirmeyeceğim. Çünkü beynimi zorluyorum, İngilizce düşünmeye zorluyorum ve bu objeyi artık book olarak söylemem gerekiyor. Hep bu objeleri gördüğünüzde tabii ki kendiniz İngilizce düşünün, book deyin ama bunları sessiz söylerseniz bir önceki videoda bahsettiğim dil kaslarının gelişme olayı ve siz artık İngilizce konuşmaya, İngilizce söylemeye e, alıştığınız için size garip gelmeyecektir. Bu da tabii ki sizin için e, ekstra bir avantaj olacak. Şimdi buna book dedik ve artık cümle, basit cümleler türetiyorum. Mesela I am reading book ya da I like reading book diyebiliriz. Hemen başka bir tane daha obje alıyorum. Mesela çok basitinden bunu gördüğümüzde ne geliyor aklımıza? İngilizce düşündüğümüzde. Orange değil mi? Portakal. İşte mesela ben portakal yemeyi seviyorum ama bunu önce Türkçe, tabii böyle de söyleyebilirsiniz başlangıçta. Şimdi onu hemen İngilizce olarak düşünerek çevirelim. I like eating orange. Değil mi? Ya da this is orange. Bu bir portakal. Şimdi bir diğer örneğimde siz de kamerada görüyorsunuz. Şurada hemen benim sol tarafımda bir ağaç görüyorsunuz. Sizin sağ tarafınıza geliyor sanırım. Evet, bunu gördüğümde ne yapıyorum? Bunu İngilizce düşünüyorum. Tree. Değil mi? Sonra İngilizce aklımda çağrışan ağaçla ilgili bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Mesela I see the tree. Ağacı bakıyorum, ağacı görüyorum. Ya da, ya da ağacın rengini söyleyebiliriz hemen. Basit düşüneceğiz çünkü. The tree is green şeklinde. Şimdi siz ekranda bir obje göreceksiniz. Nedir bu? Apple. Değil mi? Apple. Burada bu elmayı gördüğümüzde aklımızda İngilizce olarak çağrışan şey apple. Yani bu hepimizin aklına geliyordur zaten. I like eating apple diyebilirsiniz. Ya da I am eating apple. Apple'ı cümle içerisinde kullanmanız gerekiyor. Yani bir objeyi gördüğünüzde sizin onu size çağrıştırdığı şeylerle İngilizce olarak ifade etmeniz gerekiyor. The apple is red. The apple is green. I, I love apple gibi e, ifade etmeniz gerekiyor. Şimdi bir tane daha geliyor. Nedir bu? Children. Değil mi? Siz başka bir şey de görebilirsiniz. Yani they, onlar da diyebilirsiniz. Ben gördüğümde children geldi. Evet. E, bunlar ne yapıyor?
The children are playing in the garden ya da the children are playing football. The children are playing basketball gibi e, ya da the children are eating ice cream. Size çağrıştıran kelimeleri, size çağrıştıran ifadeleri İngilizce olarak düşünmeniz gerekiyor. Şimdi objeleri gördüğümüzde İngilizceleri aklımıza gelmiyor. Bu defa ne yapacağız? Biz etrafımızdaki olan objelerin üzerine İngilizcelerini yazacağız. İşte stickerlara, yani İngilizcesi sticker, Türkçesini bilmiyorum şu anda. E, stickerlara yapıştırıp o kelimenin anlamını yapıştırıp e, objenin üzerine yapıştıracağız. Mesela bakın burada bir tane hemen göstereyim size. Mesela bu bir cucumber. Yani salatalık fidesi ama biz şu an buna cucumber diyoruz. Bunu gördüğümde ben ne yapıyorum? Artık bunun İngilizcesini okumuş oluyorum. Dolayısıyla hiç Türkçe aklıma gelmeden bu objenin üzerindeki İngilizce kelime sayesinde, adı sayesinde ben artık İngilizce düşünmeye başlamış oluyorum. Ve burada işim biraz daha kolaylaşıyor. Siz etrafınızdaki nesnelerin üzerine ne yapabilirsiniz? Ee, İngilizce anlamlarını yazabilirsiniz. İşte book yazarsınız ilk öğrenirken, shelf yazarsınız, kitap rafı, bookshelf. Ya da yazarsınız kaleminiz üzerine pencil yazarsınız. Telefonunuzu İngilizce kullanırsınız tamamen çünkü sürekli her şeyi İngilizce göreceksiniz. Dolayısıyla İngilizce İngilizce öğrenmiş olacaksınız. Bu defa da zaten İngilizce İngilizce öğrendiğimizde Türkçe düşünmeyeceğiz. Çeviri de yapmayacağız ve artık zaman da kaybetmeyeceğiz. O ığlamalar falan olmayacak. Ve böylelikle İngilizce konuşurken o ığlamaları yapmayacağız. Çünkü artık Türkçe, İngilizce çeviri yapmıyoruz kafamızda. Artık İngilizce düşünüyoruz ve direkt cevaplar verebiliyoruz. Ya da aklımıza gelmiyorsa da ne yapıyoruz? İngilizce olarak ifade etmeye çalışıyoruz. Bakın tekrar söyleyeyim, bu kolay değil ama buna bir süre dayanıp, katlanıp, bırakmayıp, pes etmeyip devam ettiğinizde bu artık yerine tıkır tıkır oturacak. Çünkü İngilizce algılarımız açılacak ve artık İngilizce düşünmeye başlayacağız. Hatta bazen Türkçe konuşurken de siz İngilizce kelimeler katacaksınız konuşmanıza. İşte diyoruz ya, yani Türkçenin arasında İngilizce konuşuyor, tamam İngilizce biliyorsun diye işte şakalaşmalar, dalga geçmeler falan oluyor toplum arasında, insanlar arasında. Halbuki o buradan geliyor. Çünkü o kelimeyi İngilizce İngilizce olarak öğrenmiş e, ve onun Türkçesi artık Türkçe konuşurken aklına gelmiyor ve o kelimeyi İngilizce söylemeye başlıyor bir kişi. E, bir süre sonra siz de bu aşamaya geleceksiniz. E, bir diğer tekniğimiz de biz bir günümüzü İngilizce anlatmaya başlayalım. Sabahtan başlıyoruz. I eat breakfast.
I eat cheese, uh, bread, I drink tea, I drink coffee in the morning, in the breakfast. Bakın aklımda çağrışan kelimeleri söylüyorum ben direkt. Direkt böyle aklıma İngilizce gelenleri söylüyorum. Hani mantıklı, mantıksız, ben nasıl konuşuyorum, hata mı yapıyorum, acaba nasıl çıkıyor, oluyor mu, olmuyor mu gibi düşünmüyoruz. Direkt aklımıza gelenleri direkt ifade ediyoruz. Basitçe günümüzü anlattıktan sonra da bakın başka bir şekilde de artık mesela liste yapacağız. Kelime kelime. İşte alışveriş listenizi İngilizce yazmaya başlayın. Ne alacaksınız? Elma alacaksınız, işte patates alacaksınız, soğan alacaksınız. Bunları İngilizce e, tek tek böyle İngilizce yazmaya başlayın. Orada aklınıza gelmiyorsa sözlükten bakın yazın. Yani İngilizceyi artık kullanım alanını içerisine aldığınızda dolayısıyla siz yazarken de İngilizce yazıyorsunuz ve İngilizce düşünüp yazıyorsunuz aslında onu. E, liste yapacağız. Günlük listelerimizde farklı listeler de olabilir. Yani ve burada e, cümleler yazmamıza gerek de yok. Kelime kelime listeler oluşturarak e, bu İngilizce düşünmeyi biraz daha geliştirebilirsiniz bu yöntemle de. Bir diğer yöntemimiz de takip ettiğiniz her şey, bunu söylemiştik, İngilizce olsun. İşte dinlediğiniz şeyler İngilizce olsun. Instagram'da daha fazla İngilizce içerikli şeyler izleyin. YouTube'da izlediğiniz şeyler İngilizce olsun. Telefonunuzu İngilizce yapabilirsiniz. Bol bol İngilizce içerikli şeyler takip etmeye başlayın. Ve en son olarak da ve benim de çok önemli gördüğüm bir şey de Türkçe altyazıyı bırakmanız gerekiyor. Mesela bir şey izlerken bu aslında çok e, yanıltan bir yöntemdir. Hep böyle şeydir. Türkçe altyazı, e, altyazılı filmler izledim. İngilizceyi bu şekilde öğrendim. Evet, ilk aşamada Türkçe altyazı takip edebilirsiniz. Ama bu bir süre sonra sizin beyninizi o çeviri yapmaktan e, kurtarmayacaktır ve tembelliğe alıştıracaktır. Bu çok tehlikeli bir şeydir. E, yanlış öğrenirsiniz. Beyninizi tembelliğe alıştırmış olursunuz eğer Türkçe, Türkçe altyazıya devam ederseniz. Türkçe altyazının e, tek faydalı olduğu nokta başlangıç seviyesindedir. Evet, başlangıç seviyesinde Türkçe altyazı izlersiniz. Sonra İngilizce altyazı izlersiniz. Ama bu bir süreden sonra bırakılması gereken bir şeydir. Yani bunu bırakmadığınızda beyin artık sürekli e, orada da çünkü çeviri yapıyor. İngilizce dinliyorsunuz ama altyazı Türkçe. E, bu da bir çeviridir. Dolayısıyla siz İngilizce düşünmekten e, İngilizce yine halen İngilizce düşünememiş oluyorsunuz. E, bu da e, sizi yoran e, ve öğrenip öğrenip de anlayıp anlayıp da konuşamama, konuşamıyorum deme noktasına getiren bir şeydir. E, onun dışında mesela şunu da yapabilirsiniz. Çok iyi bildiğiniz konuları, bu gramer olabilir, İngilizce ile ilgili, kendi alanınızla ilgili bir şeyler olabilir. Bunları e, mesela açın YouTube'dan sadece ya da başka bir mecradan sadece İngilizce İngilizce dinleyin. Çünkü zaten siz onu biliyorsunuz. Bunun yüzde ellisini, yüzde altmışını veya yüzde seksenini, yetmişini anlamanız da yeterli olacak. Bu çok iyidir bu arada. Çok iyi bir orandır. Bakın bir başka bir e, teknikte ya da yapabileceğiniz şey de çok iyi hakim olduğunuz konuları tamamen İngilizce İngilizce dinlemeniz gerekiyor. Şimdi orada e, seviyeniz önemli değil ya da e, onu anlayıp anlamamanız önemli değil ama anlayacaksınız zaten. Çünkü o sizin çok iyi bildiğiniz bir konudur. E, ve bunu hafta her hafta birkaç kere dinleyin. Yani bunun yüzde ellisini altmışını anlamanız bile ilk başlarda çok iyi bir orandır. E, bunu bu şekilde devam ederseniz siz artık e, bu da sizi İngilizce düşünmeye teşvik edecektir ve bildiğiniz bir konu, strese girmeyeceksiniz. Çoğunu anlayacaksınız, içeriğini anlayacaksınız. Kendi alanınızda bir konu olacak. E, bu da sizi biraz daha motive edecek bir aktivitedir. Şimdi son olarak size şöyle bir teknik söyleyeceğim arkadaşlar. Yapabilirsiniz, yapabiliyorsak eğer. W H question'lara cevap vererek biz e, cümle kuracağız. Şimdi bu W H question'larımıza bir bakalım. Who, what, where, when ve why. E, bu tarafta da objemiz var. Objemiz de apple, elma. Şimdi ben burada objeyi görüyorum. Bu tarafta da W H question'larım var. Şimdi who, Apple'ı kullanarak cümle içerisinde cevap vereceğim. Şimdi kim yiyor? Elma yiyorum diyeceğiz. Who, I am eating. Ne yapıyor? Am eating an apple. Where? Nerede? In the kitchen. Bakın cümle oluştu. Kim? I, ben. E, ne yapıyorum? Yiyorum. Am eating. Ne yiyorum? Apple. I am eating an apple. Nerede yiyorum? In the kitchen. Şimdi burada e, when ve why de ekleyerek cevap verelim onlara. Ne zaman yiyorum? In the morning. Neden yiyorum? Because I like eating apple. Ya da because I'm hungry de diyebilirsiniz. Bakın burada bu sorulara tek tek cevap verdiğimde ne oluştu? Ben kompleks bir cümle oluşturdum. Tek tek. Böyle bir aktivite yaparak da hızlı bir şekilde e, speaking geliştirme noktasında yol kat edeceksinizdir. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.